Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Dragon King slotundayız. Saatimiz şu an on buçuk. Burada rova bıraktık çarımızı. Üzerimizde beş M var. Bankamızda herhangi bir para yok. Sadece üzerimizdeki para var. Sabaha kadar çarımız burada kasılsın. Hatta gidebildiği yere kadar kasılsın diyeyim, öyle söyleyeyim. Şöyle sabah kalktım, yine yatmış çar. Allah bilir ne zaman yattı. En son konuşma saat dörtte geçiyor ama yani bilmiyorum. X P'miz yüzde yetmiş dört olmuş. Şöyle hemen kalkalım. Teşekkür ederim arkadaşa da. Şimdi neler yapacağız bilmiyorum. Bir bakalım duruma göre. Eğer Raw Party bulabilirsem e, Raw Party'ye tekrardan gireceğim. Bulamazsam da artık bir şeyler yaparız. Şöyle partiyi tekrardan toparladım. Zaten şöyle e, partide üç kişi vardı. Ben de girdim. dört kişi olduk. Sonrasında zaten okçuları toparladım. Boş yere atak yapmamış oldu. Yani rolları gitmemiş oldu Priest'lerinde. Saat ikiye kadar falan burada duralım. ikide C F'mize gireriz. Daha sonrasında da zindanlarımızı yaparız. Farm atabilirsek de sonrasında farm atmayı düşünüyorum. Bakalım duruma göre ayarlayacağız. Şimdilik çarımız burada. X P'miz yüzde yetmiş beş. Bakalım e, saat ikiye kadar kaç X P olacak. C F'mize girdik ama beni bir oyundan attı. Sonradan tekrardan geri girdim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şöyle şuradan başlayalım bakalım. Bir dört sayı öne geçtik de birazcık zorlanıyoruz. Şöyle şuraya bir alan atayım. Bayağı kişiye değdi de hit yiyen olmadı herhalde. Sana bir kür, ölme. Maalesef bizim Mono'yu kestiler ve yeniliyoruz yani. Arkadaşlar çok yanlış yaptı. Normalde onların monusunu alabilirdik. Ama bayağı bir geç kaldılar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bir kişi kaldı. Bir kişiyi de alırlarsa bitiyor zaten. <laughs> O da ben oldum. <laughs> Neyse. Hiç değilse X P'mizi almış olduk. Yapacak bir şey yok. Şimdi zindanlarımızı yapalım. Daha sonrasında da farm atmayı düşünüyorum. Bakalım olursa. Evet, zindanımıza girdik. Yaklaşık bir saat veya bir buçuk saat süren bir bakım oldu. O yüzden bu kadar geç kaldım maalesef ki. Şöyle grup zindanımıza girdik dediğim gibi. Bakalım bir drop gelecek mi? Önceki bosslardan maalesef bir şey alamadık. Umarım bundan gelir diyelim. Hadi bakalım. Hop. Skill book aldık. İyi. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Şimdi e, Kalep zindanına gireceğim. Sonrasında da solo zindanımızı yaparız. Herkesin eline koluna sağlık. Kalep zindanına da girdik. Kesmek üzereyiz. Şöyle bitti. Hele şükür. Tamam. Bakalım bir şey gelir mi? Aha, ne geldi? Ya abi yapma bunu ya. Daha güzel bir şey atabilirdin. Neyse bir bakayım. Axe off.
Doğru yazdım değil mi? on beş emmiş. Ya var ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk unik itemimizi de aldık Kalep'ten. Yani Kalep'te daha şanslıyız diğer grup zindana göre. Ama yani daha güzel böyle değerli bir şey atsaydı iyi olurdu ama şansımız yokmuş diyelim. Şimdi sadece Darkness Cavern kaldı. Ona da girelim. Sonrasında tekrardan bir row bakalım. Böyle bir tane daha Sweetness Earring geldi şeyden, Darkness Cavern'den. Hemen onu takalım. Güzel ya, vallahi iyi oluyor ha. Hep de Azas takıları geliyor. Azas diyorum, okçu. Güzel oluyor. Son boss'a yaklaştım bu arada Darkness Cavern'de. Son boss'u da kesiyorum artık ve zindanlarımız bitiyor. Tamamdır. Şöyle bir tane Sweetness Earring aldık Darkness Cavern'den. Gayet güzel. İşimize yarayan takılar atıyor. Böyle şurada bir tane daha şey vardı. Bunu da keselim atmadan. Umarım R P R gelmez. Bu arada Hell'de girdim. Güzel X P veriyor Hell'de de. Bunu da kesemem herhalde. Aynen. Tamamdır. Şimdi çıkalım gidelim. X P event var. O yüzden direkt Row Party'ye girmek istiyorum. Farmı yarın da atarız. X P event daha önemli şu an için. Umarım yerde bulabiliriz. Birazcık geç kaldım çünkü ilk olarak zindanlara girdim. Şimdi geçelim bakalım bir Hadar'a. Umarım parti bulabiliriz. Dragonkin'de parti buldum. Hadar beşteyiz. Şöyle onu da göstereyim. Vallahi iyi denk geldi. Şöyle bu arada üç yüz elli bir K X P geliyor şu an. Mük yani. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Yani akşama kadar veya sabaha kadar burada durur. Akşam son bir kontrol edeceğim. Üzerimdekileri falan ayarlayacağım. Şimdilik çarımız burada dursun. Vallahi yine yatmışız ya. Bizim bu şansımız ne olacak? Hiç şansımız yok. Şuradan A D D diyeyim de bari. Yer varsa alsınlar. Arkadaş partiye aldı ama burada da durum iç açıcı değil açıkçası. Yeniden partiyi toparlaması falan gerekiyor. Bu benim şanssızlığım ne olacak ya? Her seferinde ölüyorum abi. Neyse, yapacak bir şey yoktur bakalım. Böyle Darkness Caver'ine girmiştim. Ee, bir tane skimmer aldık böyle. Ama bu da para etmiyor yine. Unik alıyoruz ama para etmeyenlerden alıyoruz genelde. Bu arada seksen iki level olduk. Ee, sadece şey kaldı, Kalep kaldı ama Kalep'e de girilmiyor. Şu an kapalı sanırım. Şimdi çıkışta tekrardan bir deneyeceğim. Şöyle bir tekrardan deneyelim Kalep'i. Umarım olur diyecektim de yok, kapatmışlar Kalep'i de sanırım. Tamamdır. Ee, iki tane unique item mi almış olduk bu bölümde? Yoksa önceki bölümde miydi? Tam hatırlamıyorum. Yani iyi. Hatta şuradan fiyatına da bakalım bunu. Ee, iki emmiş. Yani parçalamak daha iyi gibi ama neyse, kalsın bir köşede.
Bu arada yanında Blaze de attı. Şöyle ikisini bir attı. Şöyle itemlerimiz satılmış. Ee, yan çardan hemen parasını alacağım. Bakalım kaç em gelecek. Gerçi diğer itemleri de verseydim iyi olurdu ya satması için. Neyse sonrasında veririm. doksan sekiz M geldi. Üzerimde yüz otuz bir M paramız var. Şimdi bankaya bakalım. Ee, bir upgrade yapalım sizlerle birlikte. Hatta Coşkun'un yapmasını istiyorum. Coşkun daha birazcık şanslı gibi benden. O yüzden şöyle şimdi unique basalım mı canım? on beş M.
O item on beşe mi?
Evet.
Ama eskiden daha pahalıydı.
Eskiden canım o.
Ama on beşe o artı dört artı beşe geçmiyor o item ya.
Bir bakayım piyasasına. Aksof. Artı beşte falan dururuz olmadı diyeceğim.
Ama artı beşe geçmiyor işte o item. Artı altı, artı altı, artı altı C V.
Kalsın mı diyorsun? on M canım. Aynen.
Bilmem.
Bence basalım on M. Şimdi bu satılmaz kolay kolay da ben öyle düşünüyorum.
İyi tamam o zaman. Yanına ne basacağız?
Bir tane unique basalım. Üzerime gelmiyor. Birazcık lag var sanırım. Tamam. Bir tane Hatred var bankada. Blaze para ediyor mu acaba? Blaze'e de bir bakalım. Blaze ne kadar? Upgrade yapılmaya değer mi? yirmi bir M. Yok ya. on sekiz M. Blaze değmez. Hatred alalım mı?
Al ya basalım.
Başka da bir şey yok zaten.
Golden Snake alalım yanına bir de. İki tane.
Yanına bir tane de Golden Snake mi?
Evet, iki tane Golden Snake alalım.
Tamam, şu Epic Upgrade, pardon Epic Upgrade diyorum. Unique Upgrade'leri alalım. Bir tane de şundan alalım. Şundan alalım yine. iki tane.
Arcade'e mi basacağız?
Bilmiyorum. Duruma göre bakarsın artık.
Ben mi yapacağım upgrade'i?
Aynen. Sen yap bu sefer. Golden Snake. Bakalım en ucuzu ne kadar. Şöyle gidelim oraya. İkide miymiş bu ya? Bir de ikine bakalım. Yok canım, Arkanayla kurtarmaz. İki tane mi dedin? Bence bir tane <laughs> alsak yeterdi de.
üç yap.
He?
üç yapacağım. Zaten param var bir sürü ya.
Tam param var da. Kendime de bir şeyler almayı düşünüyorum.
Hmm.
O yüzden bence bu yeter. Epic Upgrade falan da alacaksın.
Bir tane daha al ya.
Hayır. Epic Upgrade falan da alacağım. Ona da para gidecek.
İyi tamam.
Epic Upgrade'ini falan tamamla.
Tamam.
Unique'leri de tamamla. Gerçi Unique'leri şeyden alabilirsin.
Herkese selamlar dostlar. Upgrade ufaktan başlayalım. Direkt buradan alıyorum şeyi.
Hı.
Epic Upgrade soruları.
Al. Üzerimizde iki tane var ona göre. on tane, on beş tane.
dört tane, on iki tane atsak on dört tane yapar.
İnce hesap yapma. Al on beş tane al.
on beş tamam. Oo, on para yaptı.
Unique Upgrade şeyden al ama.
Unique Upgrade vardı üstümüzde.
üç tane var.
Tamam, ilk önce bir dörde geçsin de.
Tamam.
Şöyle seriden ilk önce bir dörde üç atalım hepsini.
Se
Ben yalnız böyle basmıyordum ha.
Nasıl?
Ben mesela dörde bastım ya, şunu atıyordum dörde.
Bu itemler genelde dörtte yanıyor ya. Aa, dört oldu.
Aa, geçti.
Tamam, sonra şunu atıyordum mesela. Yani direkt hepsini üçe sallamıyordum ben.
Tamam, sen bildiğin gibi bas canım. Nasıl basıyorsan.
Bu da dört oldu. Şimdi bunları sekize mi sallasak?
Hayır, saçmalama.
Sen ikiye geç bakayım.
O da ikide.
Sen üç ol şurada. Evet, şimdi direkt seni dörde sallayacağım. Ama bir ön izleme yapacağım önce. İki tane preview yaptık, ön izleme. Şöyle altı dörde salladık Golden Snake'i. Yandı. Gelmedi, geldi. Oo, üç tane dördümüz oldu. Şu an iyi. Şu Hatret'ı
Hatrit en değerlisi bu arada.
üç yapmayacağım.
Hatrit en değerlisi.
Önceden en değerlisi buydu. Tekrardan demircinin başına geldik. Şimdi ikiyi basmayacağım ya. İlk önce şunu beşe sallayacağım. Şöyle. Bastım gitti. Yandı. Biraz hızlı mı bastım?
Aynen öyle. Canım ne yapıyorsun?
Burada dört oldu. Şimdi üç tane dördümüz var. <laughs> Biraz şey yaptın, gerildin canım.
Gerilirim tabii. Ben böyle mi basıyorum?
Tamam, senin için yavaş yavaş basıyorum. Tamam, bu da beş oldu. Sen iki tane beş kurtarır mı? Bunlar altıya gider mi yoksa?
Bilmiyorum ki. Bir piyasasına bakmak lazım.
Bir ön izleme daha yapacağım. Ya bu yanacak gibime geliyor ya.
Üç de koyma bence. Üçe koyma. Ya ikiye koy ya bire.
Hadi beş gel buraya.
Hadi.
Hadi gel beş. Yandı.
Yandı.
Bak gördün mü? Şimdi altıya devam edelim mi yoksa piyasalarına mı bakalım?
Bir bak bakayım.
Direkt hatıda bakalım. Yani zaten Golden iki M'de.
Onun artı biri iki M canım.
Oo, biliyorum.
Beşine bak. Beş de pazarda yoktur şimdi. Aynen öyle.
Hmm, Exchange'a bakalım.
elli üç M. Artı altısı elli üç M bak. Gördün mü? Yine yok.
Aynen.
Bas gitsin ya, ne yapacaksın?
Hmm, şöyle yapalım o zaman. Golden Snake'den başlayalım. Böyle mi yapalım?
Sen bilirsin içinden nasıl geçiyorsa senin upgrade'in.
Ya şimdi bunu ben ikisini de yakarsam beni dövme sonra.
Elimden çekeceğim var o zaman.
Geldi canım, artı altına hayırlı olsun.
İnşallah, hadi bakayım.
Güzel.
Diğerini basmana gerek yok sanırım.
Bak artı altı Golden Snake.
Ya şu an ikisi elden bile etse seni kurtarır.
Bak
Zaten e, fazla bir bütçen yok. yüz on iki M param var. Biraz kendine takı falan yaparsın bence.
tamam, Golden Snake'in artı altısına bak ne kadar.
Artı altı Golden Snake'ler on beş M.
on beş M daha.
Yani on beş M, otuz beş M de diğeri yapsa otuz beş M, elli M falan yapar. Bir günlük farm parası.
Okey, sen bilirsin o zaman. Böyle mi kaldı?
Aynen, Hatır'ı basmayalım yani. Şimdi Hatır'ı yanar. Golden yediye sallamak durumunda kalırız. Ama istersen basabilirim de.
Sen bilirsin, ben karışmıyorum.
Ya şimdi bunun artı altı gelme ihtimali çok düşük bence şu an. Sana bırakıyorum kararı.
Sen bilirsin.
O zaman satmayı bir deneyelim. Satabilirsek satalım. Satamazsak da basarız yine. Hadi hayırlı olsun.
Yani yine benden iyi bastı eşim. Bir tane Golden Snake artı altı, bir tane de Hatred artı beş bastı. Tamamdır. Şimdi ben tekrardan şeye gideceğim. E, slota gideceğim. Yaklaşık iki gündür Dragon King slotunda kasıyorum. X P'miz yüzde otuz dokuz oldu. Yani şu an bayağı bir güzel ilerliyoruz. Slotumuza getirdim tekrardan. Biraz acele ettim. O yüzden kaydı kapattım. Burada başlatayım dedim. Slot birazcık e, zor dönüyormuş. O yüzden hemen seriden geleyim dedim. Yine zararımız yok gibi, karımız var. Yaklaşık elli M civarında gelir diye düşünüyorum Golden Snake ve Hatred. Dediğim gibi X P'miz yüzde otuz dokuz oldu. Yani Earth Golem ve Rock görevimiz hala duruyor. Bunları verdiğimiz zaman büyük bir ihtimalle seksen üç level oluruz. Bu bölümlük de bu kadardı diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.